Mücadele eden milli boksör Buse Naz Çakıroğlu, Fransa'nın başkenti Paris'te düzenlenen Olimpiyat Oyunları Avrupa kıtası elemelerinde Belaruslu rakibi Yulia Apanashovich'i mağlup ederek olimpiyat kotası aldı. Çakıroğlu olimpiyatlara kota kazanan ilk Türk kadın boksör unvanının da sahibi oldu. Buse Naz Çakıroğlu hayali olan olimpiyat madalyasına hem Türkiye'nin hem de kulübü Fenerbahçe'nin ihtiyacı olduğunu düşündüğünü söyledi.
Şu anda olimpiyata vize alan ilk kadın olarak geçiyorum. Tabii ki e, takım arkadaşlarım da benimle birlikte bir ilke imza attı. E, ben sadece kilomun verdiği avantajla onlardan <laughs> önce e, maça çıktığım için bu unvana sahip oldum. E, çok güzel hisler aslında. E, biz her zaman e, olimpiyata giden ilk kadın takımından ziyade e, altın madalya alan ilk kadın takımı olmak, madalya alan ilk kadın takımı olmak istiyoruz. Bunu söylüyorduk.
Milli takımda Esra Yıldız ve Buse Naz Sürmeli ile birlikte yer alan Buse Naz Çakıroğlu ilk defa Türk kadın boksunu olimpiyatlarda temsil etme gururunu yaşayacaklarını söyledi.
Yapılabildiğini, başarılabileceğini göstermiş olduk. Ee, orada da aldığımız madalya gene doğrudan onları çok etkileyecek. Rol model olduğumuzu düşünüyorum her şeyden önce ve yaşımız e, hepimizin ortalama yirmi dört yirmi beş. E, daha yolun çok başındayız bu e, olimpiyat serüveni için. E, çok çok daha güzel, başarılı işler yapacağımıza inanıyorum. E, Esra ve Buse'nin de e, vize alması, yani sadece tek üçümüzden birinin orada tek mücadele etmemesi de çok önemli. Orada da bir takım ruhu yakaladık. Ee, orada da çok güzel işler başaracağımıza inanıyorum.
Paris'teki e, yaptığımız kota maçında e, çok önemli bir başarı elde ettik. E, Olimpiyatta şu an bir numaralı seri başıyız. Bu, bu avantajımızı orada da kullanmak istiyoruz inşallah. E, şimdiye kadar e, Türkiye'de de bayan boksunda e, olimpiyata gidemedik. Hem de orada e, madalyamız da azdı. E, biz bunu inşallah e, Buse Naz'la kırmayı düşünüyoruz. Olimpiyatın da en büyük e, madalya, madalyasına adayız inşallah. Bunun için çok çalışıyoruz, e, çok emek veriyoruz. İnşallah bu emeklerimizin karşılığını alacağımıza inanıyorum.